Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünkü videoda yaptığımız o son halini göstereceğim. O zaman hadi gösterelim. Gördüğünüz gibi bitti sonunda. Çatıyı da kapattım. Buraya full bambuyla dolu. Yani iki stack verdik buraya neredeyse. Işıklandırmayı yaptım. Böyle bir şey oldu. Yani mükemmel oldu. Bunlar büyüyünce gelip baltamla kıracağım sizi. O zaman biz hadi evimize geçelim ve artık mağaraya ya. Kanka, biz nereye blok koyduk? Buraya. Aklıma bir şey geldi ama şimdi bu buradaysa bizim tabelaya ihtiyacımız var. Ne yapacağımı az çok anladınız sanki ama bir saniye. Güzel. Koy şunu. Oh. Tamam. Şimdi bir saniye. Abi umarım olur. Olmuyormuş be. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle bir şey. Yok. Abi onu nasıl yapacağım ben ya? Um, böyle yukarı çıkabileceğim bir şey. Aşağı inebileceğim bir şey. Şuraya bir kıralım. Direkt orayı kıralım arkadaşlar. Biz dörtlü bir yer gördük. Burası galiba. Olması gerekiyor çünkü. Kazma da yok. Biz nereye kırdık amına? Ha biz burayı kırmışız. Şimdi bizim gördüğümüz yer neresi? Buradan burası. Buradan burasıydı değil mi? Biz böyle delik açacaksak Normalde aşağı düşerdi. Şimdi bir blok yapacağız ki abi, bir saniye. Bir şey yapacağız ki bu suların gitmesini engelleyecek. Benim aklıma bir şey geldi ama olur mu bilmiyorum. Şimdi iniş yeri neresi? Burası. Çıkış ve iniş burası. Biz buradan inmeyi denesek. Şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Bu olmaz, dur. Yine olmuyor, yok. Daha geniş lazım. Bir katman kırıp, oha! Ben madenci miyim amına koyayım, bir katman daha kırıyorum. Merdivenleri de bir tık büyütürse abi. Benim burayı komple merdiven gibi büyütmem lazım, haberiniz olsun. O zaman seni kırıyoruz. Hadi yapak. Yani niye yapmayalım ki böyle bir şey? Yaparız canım, niye yapmayalım? Bizim oraya buradan şu an komple kırmamız lazım. O yüzden ben burayı böyle su vardı diye biliyorum onu. Neyse. Böyle komple kırıp üçüncü merdiveni aktif ediyorum. Böyle bir şey yok. Aa, üçüncü merdiveni ne yapıyoruz şu an? Üçüncü merdiven. Evet, üçüncü bir kum tehlikesi. Allah kahretsin. Yine kum. Böyle. Mesela. Kır bunu. Burayı yok ettik. Şu üçlü oldu ya şimdi.
Artık planımızı devreye sokma vakti. Hazır mıyız? Abi umarım olur. Umuyorum ki olur. Buraya niye tabela koyuyor? Siktir, ben buraya bir tane mi duvar açacağım? Hayır abi, saçmalama. Şöyle bir şey yapsam olmuyor mu ya? Böyle bir şey yapalım. Buradan su geçer mi sence? Amına koy. Hadi diyelim bunu koyduk. Amına bile koyar. Hmm, acaba nasıl yapsak? Şuraya koyalım. Tabela ne boka yarıyor Allah için ya. Suyu direkt şuradan koysak. Yok abi yok. İlla su buraya gidiyor. Onu önlemek lazım. Onu nasıl yapıyorlar ya? Abi ben çıldıracağım bak. Yemin ediyorum onu nasıl yapıyorsunuz oğlum? Ben burayı boşuna mı açtım? Neyse en azından daha geniş bir yer oldu. Ona şükredelim. Biz burayı kapatalım arkadaşlar. Ben yapamadım istediğimi ama üçüncü merdiveni açtık. Güzel oldu. Daha geniş oldu. Böyle daha iyi. Baksana mis gibi tertemiz. Oh. Burayı kırarsak daha temiz, temiz olacak. Oh. Oh. Bir şey, bir şey diyeceğim ama sakın kızmayın bakın. Yani ben buna hiç uğraşamayacağım. Hiç uğraşamayacağım. Bir sürü odun falan harcayacağız. O yüzden ben e, hiç yanlış anlamayın. Yo yo, hiçbir şey almayacağım. Sadece bir sistem yapacağım, o kadar. Bak. Ray lazım bana. Ee, ray. Onun adı neydi işte? Ray. Heh. Ray. Ver. Şimdi bakın. Benim amacım bu. Bu. Hayır hayır. Sikeceğim bak. O oraya bağlanmasın. O oraya bağlanmasın. İstemiyorum. Ya ben bunu kırayım o zaman. Ağzına sıçayım.
Ölürüz ha. Biteriz yani. Ray nerede? Ha. Bir taraf diğer bir yanına koyalım. Şimdi oldu. Direkt böyle boş kafa atmak istemiyorum. O yüzden böyle şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi ya. Tek vagon yeter abi, yeter. Bunu böyle yaptık ya arkadaşlar. Bu böyle olacak. Sadece aşağı inmek için sikeceğim yoksa ben bu oyunu sikmemek için böyle bir şey yaptım. Yapacak bir şey yok abi. Alışın artık. Burayı da kapatalım tekrar. Şöyle. Hı. Daha güzel oldu. Şimdi biraz bir yatalım arkadaşlar. Şu an resmen gözünün önünde craft. Hiç uğraşamam arkadaşlar. Zaten bak bunun için yani o kadar çok zaman harcadım ki. Bir de üzerine şey yapacağım. Yok daha neler. Onu ben var ya amına o kum e, o e, şey bambu farmını boşuna yapmadım. Bu arada bakacağım bambu farmına. Bakacağım. Bambu farmı of gidiyor bir yerlere bambu farmı. Şimdi bunu yaptık ya. Sandık ver bize bize. Sandık. Heh. Bunu sil. Buraya ee, on nasıl doğamına? Ya biniyoruz ya. Ha, vagon vagon. Onu arıyordum. Bir saniye. Şu vagon var ya. Şunu bir sil. Şuradan bir stack. Abicim. Ben stack diyorum. Bu stoklanmıyor değil mi? Allah kahretsin. Ben bunu stoklayacağım bir de. Yok daha neler canım. Bir şey diyeceğim. Aa. Aha. Yemin ediyorum şeytanın aklına gelmez. Bir dakika.
Gitti. Arkadaşlar bulduk. Hiç uğraşamayacağım bu vagonlar için. Yani abi işte hiç emek sarf etmiyorsun falan demeyin. Bana ne arkadaşlar, yeter ama. O kadar şey yaptık. Bir de üzerine bunları yapacağız. Yok daha neler. Daha hem daha iyi hem daha güzel. Bakalım ne olmuş. Güzel güzel devam. Eşya hunisi diyor. Ben ona bir şey koyarsam bu gidiyor. Ver lan şu taş kılıcı. Tabelayla yine bir şey yapamadık ama neyse. Hadi devam vagon atmaya. Vagon atmaya devam. Şu an videoyu sarabilirsiniz. Yani hiç sıkıntı yok. Şu an en sıkıcı videosunu izliyorsunuz. Oğlum ben ne sıçtım ya. Yetmez, devam. Arkadaşlar bunun adı ne? Beyin bedava. Bitti. Bu taktiğin adı beyin bedava. Bunu koyacaksın. Yemin ediyorum Einstein bir, iki, üç, dört, beş, altı. Einstein'ın aklına gelmez. O kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bitti. Az daha sandığı kırıyordum. Ha, yemin ediyorum gözümün önünde kayıyordu her şey. Güzel. Hiçbir ay vagon kalmadı. <clears throat> Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Hatta Crank'ten gözünüz, gözün üzerinden çıkayım. Game Mode Survival. O zaman bugün bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. <clears throat> Bunu deneyeceğim. Hadi bunu deneyelim. Bir saniye. Bay bay arkadaşlar.